Arılar olmazsa tozlaşma olmaz, bitki olmaz, hayvan olmaz ve sonunda da biz olmayız. Bu nedenle dünyamızın döngüsünde büyük öneme sahip olan arıların gençlik, mutluluk ve ölümsüzlük iksiri olarak kabul edilen leziz ve şifalı balların da değerini bilmeli ve bu mucize hediyeyi en iyi şekilde muhafaza etmeliyiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak arıların bu hediyesinin üretiminde büyük emek harcayan, arıcılıkla uğraşan vatandaşlarımıza destek vermeye, kentimizde arıcılık faaliyetlerinin arttırılmasını sağlamaya devam ediyoruz. Bu destekler kapsamında arıcılık faaliyetinde bulunan üreticilerimize arı otu tohumu, arıcılığın teşvik edilmesi amacıyla belediyemizin Milli Eğitim Sertifikalı arıcılık kurslarını tamamlayan çiftçilerimize arıcı kıyafeti ve eldiveni, kök lavanta bitkisi ve arı kovanları hibe ettik. Ekosistemin belki de en önemli canlıları, dünyanın kadim emekçileri olan arılar, milyonlarca yıldır yeryüzündeler ve dünyamız adına taşıdıkları önemi bir gün değil, her gün bilerek onları korumalıyız. Dünya Arı Günü kutlu olsun.
Antalya için çalışıyoruz.